Arkadaşlar, bugün Minecraft 1.16'nın nasıl bedava yüklenebileceğini anlatacağım. Bakın burada Minecraft 1.16. Şimdi ilk önce Google'a giriyorsunuz. Nerede benim Google'ım? Google'a giriyorsunuz. Ben yanlış yere girdim. Şimdi Google'a giriyorsunuz. Tamam. Tamam, Google'a girdik. Buraya Android oyun bunu yazıyorsunuz. Android Oyun Club Minecraft 1.16 yazıyorsunuz. Sonra işte burada 1.16 sürümü çık. Buraya geliyorsunuz. Ya yapacaklarımı yapın. Evet, alta geliyorsunuz. Minecraft Pocket Edition 1.16 şuna basıyorsunuz. Yani burada bize 5 saniye bekletiyor. Oyunu indir diyorsunuz. Burası sizi yine bekletiyor. APK dosyasını indir diyorsunuz. Burada girmiyorsunuz. Çarpıya basıyorsunuz. Close diyorsunuz. Şuna basıyorsunuz, sonra bunu yapıyorsunuz. Buna diyorsunuz ve alttan böyle bir şey çıkacak. Siz buradan tıklıyorsunuz indire. Ve şu an yükleniyor. Bu biraz zaman alacak. Ben burada videoyu kesiyorum. Şu an devam ediyormuş. Evet arkadaşlar. Sonra burada yüklendi diye bildirim gelecek. Sonra siz oraya tıklayacaksınız. Sonra burada yükle böyle bir ekran çıkacak. Yükleye basacaksınız. Burada şu an yüklüyor kendisini. Ben de yüklüydü ama tekrar yüklüyorum. Sonra zaten tekrar sileceğim. Burada biraz bekleyeceksiniz. Uygulama yüklendi diyor. Aç diyorsunuz. Heh. Şu an bakın şu an videoyu açtı. Demin ne kadar çok şu an dediğimi bilmiyorum.
Şu an. Yine şu an açıyor oyunu. Evet. Şu an açtı. Betasını indirdik. Beta. Evet arkadaşlar, bu videomda bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.